Abi ülkemize gelen yabancı turistlere ne denir?
Ne denir kardeşim?
Hoş geldin. Abi. Abi iyi misin? Abi çok mu kötüydü? Adam soğuk espriden donarak öldü.
Kardeşim koş. Treni kaçıracaksın. Otur bir dinlen, soluklan kardeşim. Kardeşim buradayız, burada gelen trene bin, karşıya geç. Abi ama ben trenlerden korkuyorum. Kardeşim gel hadi, ne kadar direnirsen diren seni de alacak bu tren. <laughs> Peki abi. Evet aldı ama canını
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം.
İki rayı gibiydik bir tren yolunun. Yakın olması neyi değiştirir ki son istasyon.
Vik vik vik, ben bir kanalizasyon faresiyim. Vik vik vik.
Bu çocuğun neyle dövdü? İşte şimdi işler rayına otur. Her sabah aynı saatte metroya biner ve son durakta da inerdi. Onun o melek gibi yüzünü görene kadar ilk görüşte aşka inanmazdım. En son sünnet törenimde böyle heyecanlı hissetmiştim. Bugün cesaretimi toplayıp onun indiği durakta inmeyi planlıyordum. Bana sanki gelmemi ister gibi bir bakış atıp metrodan indi. Hemen peşinden gitmeliydim. Sünnet törenimdeki heyecanımı artık nikah töreniyle iki katına çıkarmayı amaçlıyordum. Heyecanım bir anda 10 katına çıkmıştı. Çünkü ilk defa cenaze törenine katılacak. Acun abi beni Survivor'a. Siz ne yapıyorsunuz kardeşim?
Abi biz oturma banklarından ilham aldık ve bu yüzden sırt sırta verdik, birbirimizin arkasını kolluyoruz.
Yani anlayacağım bizi kimse dövemez.
Teyzeciğim gel buyur otur, ayakta kalma. Sağ ol evladım.
Ulan teyzenin ömrü yetmez. Arkadaşlar cahil cahil kavga etmeyi bırakın. Sadece cahiller kavga eder. Bakın burada ne yazıyor? Kitapların olmadığı bir oda ruhsuz bir vücuda benzer.
Kes lan at ağızlı, asıl ruhsuz vücut böyle olur.
Ha ne oldu, ne bakıyorsun? 1 milyon oldun, saman kokulu toton kalktı değil mi? Kardeşim bak belanı bende arama, git Allah'ından bul. Müge Anlı mısın mübarek, ne çabuk buldun.
Ben Van Gölü canavarıyım.
Ama burası Van Gölü değil ki.
Ben de Van Gölü canavarı değilim zaten.
Arkadaşlar var ya, bu metrolardaki floresanlara bayılıyorum. Aha gördüm bineceğim treni. E nerede bunun freni? Oha kazaya bak. Metro ters dön. Gel lan VS. Gel lan cennette VS. Tünele girdiğinizde dikkat edin dostlarım. Umut sandığınız o ışık tren farı da olabilir. Ah.
Abi bir dakika bekle, bak burada ne yazıyor?
Ne yazıyor kardeşim?
Dur ve gülleri kokla.
E hani nerede? Abim almaz mısın? Çok güzel günler.
Abi yakala.
Senin teninden önce duvarların var. Ben o duvarlara çarpa çarpa boksör oldum. Sinirlenince bağırsağım çalıştı, kakayla doldum. Aha yakaladım şimdi seni, sen buraya. Gel, uçma, nereye uçuyorsun? Kebelek misin? Hayır komik değil, hiç komik değil, hiç komik. Nereye gidiyorsun? Nereye? Karşıda duvar var. Duvara mı gidiyorsun? Hiç komik değil ama bak ben gülüyor muyum? Ben gülmüyorum ki, duvara girme. Duvara gir. Aa, vuramıyorum. Aa, kendimi dövdüm. Aa, kendime vuramıyorum. Sakinleşmem lazım.
Tamam, sakinleş. Sağ kolunuz neden bu kadar kuvvetli acaba? <laughs> Anlayan anladı. <laughs> Kadınlar mizah yapamaz diyen erkeklerin mizah. Abicim şu dinozorunu çeker misin? Her an kapacakmış gibi bakıyor. Mektup geldi. <laughs> Kardeş ne oldu, niye düştün? Satır başına mı geldi? <laughs> Hani mektup yani. Allah kimseyi şakayı açıklamak zorunda bırakmaz. Kardeşim atız diye de burnumuza binilmez ki. Nasıl manzara kardeşim? Saman esintili kokuyu aldın. Kardeş köprü ücretini ödeme. Aramızda bir hain var. Hayır. Arkadaşlar makinist beni kovar. Aa! La Allah bilanı vermesin aklım.